Evet, değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hani bazen tarihi ifadelerle yapılan filmler var. Orada bazıları ben Tanrı'dan kut aldım diye böbürleniyorlar ya. Böyle bir ifade var, Tanrı bana kut verdi. Peki, Tanrı sana kut verse, bunu hangi yolla verir? Eğer ki sen Tanrı'dan kut aldıysan, bunu hangi yolla aldın? Bunu anlatabilecek seviyede olman lazım. Evet, sevgili dostlar, bu arada şunu hatırlamanızı istiyorum. Tanrı kelimesi tanır demektir. Bunun böyle olduğunu Araf suresinde açık ve net olarak anlatıyor. Artık Araf üzerinde kişileri simalarından tanıyan bir takım kimseler olacak. Ne yapacakmış? Kişileri simalarından tanıyan. Peki, siz şu andaki varlığınızın sizden öncekisini tanıyor musunuz? Ve siz olmadığınız dönemde sizden sonra var olacak olanı biliyor musunuz? Eğer ki bunları bilebiliyorsanız, şüpheniz olmasın ki siz Tanrı'dan kut almışsınız. Evet arkadaşlar, dostlar, kardeşler, nasıl hitap ediyor olursak olalım, Kur'an'a bakınca Araf suresi içerisinde yer alan artık herkesi simalarından tanıyan bir takım kimseler olacak ifadesi, Tanrı kelamının ne anlama geldiğini tanır olarak zihninize kaydetmediğiniz takdirde de bu ifadeyi hiçbir zaman anlayamayacağınızı beyan ediyor. Evet, bir şeyi neyin verdiği, nasıl verdiği, kimin verdiğini tartışmadan evvel o verildiği beyan edilen kut kelimesini anlamak lazım. Tanrı'nın verdiği yücelik. Tanrı sana bir yücelik veriyorsa Bunu nasıl yapıyor? Evet sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, kut kelimesinin anlamını çözemiyorsanız, ne manaya geldiğini bilmiyorsanız, yemin ederim size ki dünya denilen bu yerde sürekli olarak var olan taşınım kuralını bilmediğinizden dolayıdır. Zaten insanlığın bulmuş olduğu en büyük, en temel buluş nedir? Tekerlektir. Çünkü tekerlek daire biçiminde ve bir merkeze dayanan sistemledir. Eğer ki o merkezi bir milimetre dahi kaçırmış olsanız, onun dönüşünde salgı olacak ve hiçbir zaman için hakikaten hissedilmeyen bir dönüşümü de bulamayacaksınız. Sevgili dostlar, kut kelimesinin anlamı kendisine ulaşan taşınım demek. Peki, bir şeyler biliyorsunuz. Bundan zerre kadar kuşkumuz yok. Bunlar size nasıl taşındı? Eğer ki sizler bu taşınımı çözemiyorsanız, bunun Tevrat'a dair bir kural olduğunu anlayamıyorsanız, dönüşümü de anlayamaz ve dünya üzerinde cereyan eden bu taşınım kuralıyla nelerin neler olduğunu da anlayamazsınız. Evet, yukarıda bir şey var. Herkes kendi kafasına göre bir takım şekillerde de isimlendiriyor. İyi de yukarıda ne var? Biz insanı en yüce makamda yarattık, çevirdik aşağıların aşağısına. Ne varmış yukarıda? En yüce makam. Aklınızın, idrakinizin erişebileceği en yüce makam nedir sizin için? Öyle ya. Beşeri manada var olanların dışında bir şeyi göremiyorsun. Beşeri manada var olanların dışında bir şeyi algılayamıyorsunuz. O zaman o beşeri manada var olan algınıza bakalım. Bugün sizin için var olan ve sizden çok çok yukarıda olan şeyin adı nedir?
Bakın, beşeri mananın dışında manalarla Allah ifadesinden, Tanrı ifadesinden, ilah ifadesinden vesaireden bahsetmiyoruz. Bugün yeryüzünde idrak edebileceğiniz en yüksek makam deha makamıdır. Öyle ya. Makamı Mahmudu Muhammed'i Ahmet. Öyle diyoruz ya. Bir, makamı Mahmud. İki, Muhammed. Üç, Ahmet. Ahmet kelimesi deha makamı demektir. Umut sahibi olanla umut ettiğine ulaşan şey farklıdır. İşte bu yüzden de Muhammed ismi anılırken ifade olunan hadisede Muhammed ve Ahmet kelimeleri özel bir yer işgal ederler. Evet sevgili dostlar, düşünün, şu anlattıklarım bu zamana kadar sizde vardı. Bunun dışında daha bir sürü şey de var. Ama ne yok biliyor musunuz? Tevhid yok. Siz sağda solda var olan bilgileri sizden farklı olarak anlatıldıkları için kabul etmiyorsunuz. Sizde bu var. Eğer ki siz bu hatadan kendinizi kurtarmazsanız, red kapsamına aldığınız şeyler sizden uzaktadır. Dolayısıyla da siz hiçbir zaman bütünlük oluşturamayacaksınız demektir. Yani sizin tevhidle alakanız yok demek. Tevhid kelimesinin anlamı hakkı tevdi, yani gerçeğe yön vermek demektir. İyi de reddettiklerinizin hiçbirinin gerçeğini yani hakikatini bilmiyorsunuz ki. Size uymadığı için reddettiğiniz bu hadiseler sizin dışınızda kalıyor. Bilmiyorsanız, onlardakiler eksik kalacağı için sağda solda var olan bir bir bilgileri toplayarak bir bütün oluşturmayı yani tevhidi başaramayacağınıza göre, onların üzerinde var olan hakikatlerden uzak kalacağınıza göre, Öyle ya, siz gerçeğe nasıl yön vereceksiniz? İşte bugüne kadar yapılamayan hadiselerin başında da o gelmektedir. Hz. Muhammed'e sormuşlar kıyamet ne zaman diye. Demiş ki bu hareketi yaparak benim doğumumla birlikte. İyi de Hz. Muhammed 571 yılında doğmuş. Bugün tarih 2025. Yine bir başka soru üzerine farklı biçimde cevaplamış. Demişler ki kıyamet ne zaman? Demiş ki istikamet halinde olunursa 1000 yıl, istikametten şaşma halinde 500 yıl. Bakalım Hz. Muhammed'den bugüne geçen zaman 1500 yıla varmış. Bir doğumuyla başlayan bir kıyametten söz açılmış ve bunu Hz. Muhammed bizzat söylemiş ve yine bir başka manada söylerken nasıl ifade etmiş? İstikamet halinde olunduğunda 1000 yıl, istikametten şaşma halinde de 500 yıl. Yani yarısı kadar. Ne oldu? Düşünmek kimseye zor gelmesin. Bu yüzden Kur'an size ne diyor? Düşünün, düşünsenize, sizler pek az düşünmektesiniz, hala düşünmeyecek misiniz? Sevgili dostlar düşünün. Çünkü bu video bayağı uzun bir video olacak. Size bayağı uzun bir şeyler <laughs> anlatacağım. Ve şunu herkes iyi bilsin ki, herkesin bildiğini zannettiği, ortada var olan bilinmeyenleri anlatıyorum ve anlatmaya devam edeceğim. Devam edeceğiz.